Erkenden çökmüşsün haritanın başına. Dün ben aynı böyleydim.
Uyku tutmadı hünkârım. Rüyamda bile Rodos Kalesi'nin burçlarını görüyorum. Üstümüze kızgın yağ döküyorlar.
Ben de patlattığımız surları kaleye sancağımızı çekişimizi görüyorum. Ne o? Gelen mektup mu korkuttu seni?
Yok, korkmadım. Ama mektubu yazan üstad korkmuş belli. Cevap yazacak mısınız?
Yazacağım Pargalı. Kılıcımla çok güzel bir mektup yazacağım. Konuştun mu Matrakçıyla?
Konuştum evet. Anlattım ne istediğimizi. Bir iki güne hazırlıklarını tamamlayıp çıkacak yola. Getireceği çizimler bu harita gibi işimize yarayacaktır.
Âlâ.
Lala Kasım Paşa emekliye ayrılmış. Rodos arifesinde keşke gitmeseydi.
Ben istedim.
Öyle mi? Neden?
Canım öyle istedi Pargalı. Trakya'dan Mustafa Paşa'yı çağırın. Gelibolu'dan Piri Reis'i de alsın yanına öyle gelsin. Ne haritası varsa toplayıp getirsin.
Takriben bahar aylarında 3-4 aya biter hazırlığımız. Haliç Tersanesi kar yağmur demeden çalışıyor. Gelibolu'daki tersane 40 kadırga hazırlıyor. Rodos Şövalyesi ne yapıyor acaba?
Ne yapacak? Korkudan kapı kapı dolaşıp yardım dileniyordur.
Papa Hazretleri, Osmanlı Sultanı Süleyman'ın tehdit mektuplarında Rodos'a saldıracağını aleni yazıyor. Bu bahar kutsal adamızı ve kutsal topraklarımızı kuşatacaklar.
Bunun olacağını sanmıyorum. Endişeli halden kurtulun, hata yapacaksınız.
Bana güvenin. Panik halinde değilim. Venedik, Roma, Fransa, İspanya bana destek olmazsa işte o zaman Akdeniz'in kontrolü Hristiyan aleminin elinden çıkar, Müslümanların eline geçer. Vatikan kutsal Rodos'u korursa Osmanlı yaklaşmaya cesaret edemez.
Sultan Süleyman tahminimden akıllı ve cesur bir genç. Padişah ticaret biliyor, savaşmayı biliyor, politika biliyor.
Papa Hazretleri bağışlayın beni. Osmanlı ile yeni ticari anlaşmalar mı yaptınız? Doğu'nun limanları size açıldı mı?
Evet, güçlü ticari ilişkiler tesis ediliyor. Ha, fakat size bir saldırı da olursa sessiz kalmayız.
Sessiz kalmazsınız. Anladım.
Lala Kasım Paşa vazifesinden el çektirilip acele emekli edilmesi için ne yapmış olabilir?
Kendi arzusuyla olamaz mı? İlla altında bir şey aramak şart mı?
Kim padişahın vezirliğinden istifa eder paşam? Biri harcattı onu. Adım gibi eminim.
Ahmet Paşa, yel esse, fırtına çıksa Pargalı İbrahim'den bileceksin. Lala Kasım'ın gitmesinden ne fayda sağlayacak ki?
Tamam, kabul. Ama gün gelip o Pargalı devşirme sizin vezir-i azamlığınıza göz dikip sizi devirip mührü eline alınca bugünü hatırlatırım.
İbrahim!
Hünkârım,
Sen böyle derin dalarsan biz nasıl yüzdüreceğiz bu donanmayı?
İbrahim, bu kayıkları havuzda yüzdürelim mi?
bunlar olmaz şehzadem. Ben sana daha güzellerini yaparım.
Haydi Mustafa'm. Sen git artık, bizim çalışmamız lazım.
Gitmem. Ben de çalışacağım. İbrahim hadi çalışalım.
Ferman padişahın şehzadem. Hadi bakalım gidiyorsun.